Stars. Yani şöyle bir şey diyeyim arkadaşlar. Brawl Stars'ta bugün yedi bin kupa kasacağız arkadaşlar. Her zaman böyle videolar atacağım arkadaşlar. İşte böyle canım sıkıldığı zaman. Şimdi arkadaşlar burada bazımızı değiştiriyorum. Diğer video çekeceğim, çektim arkadaşlar. Atacağım, atacağım, attım bile. Şimdi yüz kupa olmayan karakterlerden birine. Darryl, Darryl. Kitty zaten yüz kupa. Koyun darım. Bakayım son kostüm. Yakınında kim varmış? Oyuncak. Hı. Hı. Mega. Tıknaz Darryl. Tamam, hadi bakalım maçımızı atalım. Oo! Bu nasıl? Bu yeni güncelleme arkadaşlar. Yeni güncelleme yapılmış bile ama güncelleme daha gelmedi. Bir ay otuz dört gün sonra geldi. Saldım yine kendini. Salmamış. Dur öl. Öl git git git. Temel saldığını sen bir açsaydın ben şimdi seni görürdüm. Kendi kazanma serisi kasıyor herhalde. Ya da aha, kit koş, kit koş. Kit koş, kit koş, kit koş. Kit koş, kit koş. Kit koşu yendik arkadaşlar, kit koş. Aksesuar direkt basacağım çünkü Edgar çok tehlikeli. Bakın tehlike. Anlaşılıyor. Hasar verdik karakter. Ulti attı. Ulti atarsam iki vuruşluk. İki vuruştu. Aksesuar basmasaydı öldürüyorduk. Ama artık daha zorluktayız. Dur gel. Ha bak geliyor. İper basmaz ya. Basmaz basmaz. Basar mı ki? Ben vallahi hiper kullanmayacağım şimdi. Ultim. Bak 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 bak. Kurnaz gibi geldi. Ha ha. Aslında ben deri prosuydım arkadaşlar önceden. Böyle dört bak atmıştım. Ama şimdilik pek bir işim yok gibi. Gel gel gel. Gel. Kullan her şeyini kullan. Bak ben oraya gelirsem Bak kesin hiper ulti atacak. Hiper ulti atacaksın sen. Ben biliyorum. Bak ölecek, ölecek, öleceksin. Öleceksin, öleceksin. No! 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 Hayır. Arkadaşlar. Hata yaptık. Neyse hadi bakalım. Ben her zaman hazırım bu iş arkadaş. Ben belki ben seçmesem de olur mu? Seker bak şöyle. Arkadaşlar. Kafamı tüküreyim ben. Yani şuna sprey atalım. Bak orada. Orada. Bilmiyoruz. Zaten ne bilmiyoruz. Kolleri seçerim ama seçsem seçersem bir şey olmaz. Atamadı aksesuar. Geldi artık, geldi artık. Arkadaşlar. Edgar kullanacağım artık. Ben de Edgar Cordelius alacağım. Susturdun mu beni ha? Ben geliyorum mu yanına? Geleceğim şimdi seni öldürmeye. Hop bay bay sana buradan. Sonunda. Bakın prolumu gösterdim size. Bak geldi. Ha. Buraya geçti. Yok. Buraya. Aha. Aha. Bak balık kaçıyor, balık kaçıyor, balık kaçma. Geldim yanına, ne yapacaksın şimdi? <gasps> Uuu, çok tehlikelisin. Lili. Lili bıktım Lili. Lili bıktım senden Lili. Bak abi diyoruz boşuna. Bunun yerine artık bütün tuşlara basacağım. Cordelius hani? Cordelius gel buraya kanka. Cordelius.
Edgar, Edgar. Tüm tuşlara basacağım arkadaşlar artık. Tüm tuşlara basacağım. Basacağım. Kit git seçiyorum. Kit. Kit gel buraya. Kit. Kit. Yok, Draco. Draco seçeceğim ya. Draco. Draco. Bu arada bu güncellemede de Draco'ya kostüm geliyor. Hadi bakalım. Bak. Öldürdüm. Oh, bütün tuşlara bas bastım artık arkadaşlar. Bu arada Türk'üm, konuşamıyorum. Türk'üz. Türk'üz lan biz. Türk milletiyiz lan biz. Lan biz Türk milletiyiz oğlum. Oğlum biz Türk milletiyiz. Öleceğimizi mi sandın? Öleceğimizi mi sandın lan sen? Öldüm hakikaten arkadaşlar. Biz Türk milletiyiz kardeşim ama ölmeyeceğiz. Tut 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 tut. Gaz seçmeyin artık. Gaz seçmeyin arkadaşlar. Gaz seçmeyin. Yeneyim sizi güzel. Maçı yeneyim. Dünya rekorunu kıralım. Tık tık. Hadi bakalım kim geliyor elime lan? Gel lan. Lou. Lou gel gelsin artık. Bir toksik edelim oğlum. Tüm tuşlara basacağım oğlum artık. Tüm tuşlara. Geldim yanına vallahi seni öldürmeye geldim lan. Boşuna. Oh! No! No! Hadi bakalım. Bak hiper bastı. Tamam tamam. İyi dostum. Hayır. Hayır. Arkadaşlar. Tüm karakterlerim gitti. Arkadaşlar. Hayır. Arkadaşlar. Ben pes edeceğim artık. yirmi iki dakikalık video çekeceğim. sekiz dokuz dakika mı oldu bu video şu an?
Tamam. Tamam, bu klonu. Bak klon. Seni şuradan şöyle. Bak kafamı karıştırdı. Otomatik atmayacaktım ben. Lan yeter artık, tüm tuşlara bastım lan sizin sayenizde. Bütün bulduğum tuşlara bastım lan. Basamadım. Dur git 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 git. Git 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 git. Pis Leon, pis Leon, pis Leon. Dur dur dur. Tüm duaları edeceğim. Tüm duaları edeceğim. Git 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 git. Arkadaşlar vallahi ben tüm tuşlara bastım artık Draco'yla. Gel buraya gel. Sen buraya gel. Gel. Gel bir gel gel. Gel buraya bir gel gel. Sen buraya bir gel. Sen gel. Bıktık arkadaşlar artık. Yeter yüz kere. Bir de kitle girmiş maça. Ben aksesuarım bitince. O zaman hemen aksesuarım süresi de olsun geliyor. Arkadaşlar yanlışlıkla kit yanıma geldi, öldürüverdim. Gelmişken merhaba deyip gittim arkadaşlar. Yendim kiti. Hadi bu maç yenelim lütfen. Crow görsün mü bakalım? Crow, Crow. Crow. Gel pis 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 pis. Ha, geliyor bak, geliyor baş biraz yine. Geldim baş biraz yine. Artık bay bay diyorum sana. Bu kadar artık arkadaşlar, yeter artık. Tam tepeme kadar çıktınız artık. Bütün karakterler yine yüz kupa haline geldi. Bir daha oynamasak olmaz arkadaşlar. Oynayalım, bence çok iyi olur. Lütfen arkadaşlar kanalıma abone olun. Abone olun lütfen arkadaşlar artık. Abone olun artık benim için be. Lütfen yüz abone, iki yüz abone olalım. Yemin ediyorum, söz veriyorum. Burada da yok. Burada bak. Oo, seni buradan yok ederim böyle arkadaşlar. yüz abone olalım lütfen arkadaşlar. Her şeyinizi yaparım. on dokuz dakika sonra videoyu kapatırım arkadaşlar. on bir dakikasında şu an. Buradan şöyle can yenile. Aksesuar da oldu. Aksesuar. Ulti, ulti vuramadı şimdi. Bay bay hocam. <laughs> Böyle kolayca Cordelius'la hallettik. Cordelius sen neymişsin ya? Bak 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 bak. Sen ne yapıyorsun burada? Senin buralara gelmemen lazımdı aslında. Uhu.
Bu videoda bu karakterleri, bu Draco, Cordelius, Edgar'ı bin kupa yapacağım arkadaşlar. Her videomda bunlarla kupa kasacağım. Yani bin kupayı sonunda şey yapacağız ya. Dur, ben şey yapmamıştım. Onu yapacağım şimdi. Reklamını yapalım şuradan şöyle. Ha bak. Cezanı çektin değil mi Mortis? Artık yaklaşmayacağım bana değil mi Mortis? Ve bana yaklaşırsan seni böyle obey gibi hallederim oğlum. Bak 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 yine bak. Gel buraya. Gel sen buraya az bir. Az. İşimiz var sen. Ya. Neden bugün herkes benden korkuyor arkadaşlar? Kaçıyorlar direkt. Yok bak. Kendisinden daha çok bağımlı olmuşsun Cordelius sen. Sen Cordelius bağımlısı değilsin oğlum. Seni o yüzden kesmem lazım. Evet arkadaşlar böyle. Uuu, iki yüz kupaya az kalmışlar. O yüzden yedi bin kupaya da az kalmış. yedi bin kupa olur olmaz. Hadi ben kaybolurum arkadaşlar. Ve üç yüz kupa kaldı bunun içinde. üç yüz falan mı? üç yüzden fazla ama üç yüzün içinde falan sayayım. Oo bak geldi yine vuruyor. Ben senin bir yanına geleyim. Ben senin bir yanına geleyim. Seni ben ananı ağlatmıyorum şimdi. Ananı! Ananı ağlatıyordum. Sadece ananı ağlatıp gidecektim ben senin işte ya. Niye kabul etmedin? Lan ölümmüş bile lan hadi. Böyle bay bay ederim sana kardeş. Böyle benim azabımı bozanlara direkt yok ederim. Tera gel Tera. Tera senin ben şimdi aksesuarım da dolu değil mi? Tamam tamam tamam, sıkıntı yok sıkıntı yok, let's go. Bu ulti attık. Sen gel buraya Tera, sen buraya gel Tera. Tera gel buraya az. İşimiz var senin azıcık ya. Hiperimin de dolmasına az kaldı. Aksesuarım dolunca direkt basacağım. Hadi gel gel gel. Hadi bakalım. Şimdi nane yemedin mi sen? Aha, <gasps> Sen ne yapıyorsun burada? Herhalde ölmeye çalıştı arkadaşlar. Bugün de herkese dersimizi verdik biz. Oo, Cordelius'umuzmuş en çok. <gasps> Yedi bin kupamayız. Evet arkadaşlar, bu videomuzun burasına gelelim. Bye bye. Aa, bu arada arkadaşlar. Evet. yüz günde günde bu kadar yirmi bu kadar, ben söylemiyorum sayıyı. Kupa. Hemen tüm videolarımı izleyerek bu dünya rekorunu başarabiliriz arkadaşlar. Bu tarz videolara görüntüleme sayısını fazla olmasını istiyorum. Abone fazla olmasını istiyorum. Like'ın fazla olmasını istiyorum. Her şeyin max olmasını istiyorum arkadaşlar. Bay bay.